Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir araba sürü oynayacağız. Böyle garip bir araba sürme oyunu. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Ben birazcık geliştim. yüz para falan var. yüz parayla bir şey alabilir miyiz? Motor alalım. Daha güzel. Ve motorumuzu koyalım. Ve şuraya tıklayalım ve sürelim. Artık bayağı hızlıyız. Ama benzinimiz daha hızlı bitiyor. altmışla gidiyoruz. Bence bayağı bir hızlı. Arkadaşlar bu arada ben e, bir tane kampanya yaptım. İsterseniz on Robux bağışlayabilirsiniz. Şöyle kampanya. Siz bana Please Donate'dan on Robux atacaksınız. Ben de sizi bir ay boyunca Steal a Brainrot'ta özel serverımda özel olarak şey yapacağım işte. Özel olarak özel server vereceğim işte size bir aylığına. E, o yüzden e, bana işte bir yerden ulaşıp veya ana düştüm. E, gidemiyorum. Bana YouTube e, yorumlar üzerinden ulaşıp bana söyleyebilirsiniz. E, ben sana on Robux bağışlayacağım. Arkadaşlar ismim şu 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 diye. Ben size arkadaşlar atarım. İsmim bu. Captain F J F J J F J F. Siz bunu arkadaşlar atacaksınız. Yok bu, bu hesap değil de. Neyse ben bak göstereyim hatta. H V B V N F G H V. Bak bu hesabı arkadaşlar atacaksınız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonrasında bana arkadaşlarınızı kabul edeceğim. Please Donate'den bana on Robux vereceksiniz. Sonra da özel bir aylığına özel server'ın tadını çıkaracaksınız. Bu kadar basit. Zorunlu değil bu arada. Onu söyleyeyim. O yüzden yorumlara isminizi yazın. İstiyorsanız. Neyse gidelim. Bayağı bir çivi çivi ne alaka neyse. altmış para yetmiş. Benzinimizin yarısı dolmuş daha. Hayır. Hayır. Tamam neyse. doksan iki paramız oldu. yüz on. Motor alalım. Artık daha güçlü motorumuz var. Artık ha, oğlum çok hızlı. Bir daha deneyeceğim. Evet hemen şey oluyor. O zaman birazcık parça alacağız. Tepsi. Tamam. Silelim.
Oğlum. Hayır, ters koydum. Çok garip gruba bir araba yaptım. Bence artık dengede durdu. Evet. Ben hareket edemiyorum. Ha. Tamam, olur böyle şeyler. Tamam, senden alacağız. İki tane. Demek ki yerleştireceğiz. Bir de tekerlek ne kadar? kırk beş kırk beş doksan yapacağım. Dönemiyorum hala. Nasıl dönülüyor oğlum bu oyunda? Le ne oluyor? Tamam, yeniden canlandır diyelim. kırk sekiz paramız olmuş. Senden alalım. Ve böyle yerleştirelim. Yine böyle alalım. Ben garip bir araba yapalım. Şimdi yine böyle yerleştirelim. Ve böyle yerleştirelim. Ha, tamam, dönüyor. Dönüyordu artık. Ha, dön. Oğlum. Tamam, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı bir benzinimiz var. Bence bayağı bir gideriz. Bin çiviye kadar. Bu tepeye çıkalım araba. Ve çıktı. Çok güzel. Tamam. Yeniden canlandıra basalım ve bayağı bir para alalım. Ha, senden alalım. Benzin alalım. Çok güzel. De buraya koyalım. Tamam, bence güzel bir araba oldu. Burada başka ne alabiliriz? Tepsi alalım. Nasıl yerleştirelim söyleyeyim mi? Böyle yerleştirelim. Şuna basalım ve sürelim. Yani daha hızlıyız. Tamam, üç motorla bence bayağı bir gidebiliriz. Okey, ağırlık yapıyor bu araba arkadaşlar. Ee, tamam, yüz yirmi dokuz yüz otuz paramız oldu. İki tane tekerlek alalım. Tamam, bence Formula bir arabasına benzediği gibi. Gibi. Hemen şu motoru alalım. Çok da bir şeye gerek yok zaten. Şöyle. Tamam.
Yeniden canlandır diyelim. Ve mağazadan motorumuzu alalım. Artık bir sürü motorumuz var. Yehu. Şuraya basalım. Ve şu an kaçla gidiyoruz? seksen üç falan, çok güzel. Şu an çok daha hızlıyız arkadaşlar. Bunu paket var. otuz da dokuz değmez. Bir dört iyi tekerlek ve büyük benzin deposu. Tamam, benzinimiz bitti yine. yüz elli dört para. Güzel. Şu on bir saniye beklesem mi? Bekleyeyim. Benzin bidonu var ve altı motor. Verimli gaz deposu, canavar tekerlek, süper gaz deposu falan filan. Tamam, tepsilerimiz gelmiş. Tepsilerimizi böyle yerleştirelim. Tıra benzedi. Benzin alalım. Benzin önemli. önemli. Koyalım benzinimizi. otuz dört paramız var. Bir şey alamıyoruz. O zaman gidelim. Hiha. seksen altı seksen yedi ile gidiyoruz. seksen üç yine. Bizim benzin almamız lazım. Araba az hızı şey çok kalıyor benzin yanında. Canlandır diyelim. Benzinimiz bitti zaten. Sonra benzin olarak alabilir miyiz benzin? Alamayız benzin. Evet, benzin alamıyoruz. O zaman iki yüz yirmi beş yapalım. Sadece A F K bırakacağım. İzleyin. Ben hiçbir şeye basmıyorum. Hayır. Tamam, yüz on iki para, çok güzel. O zaman marketten sen alalım. Alamadım. Sen alalım. Bir de bir tane tepsi alalım. Şimdi düzen yapmak istiyorum. Ee, motorları koyalım böyle. Bir tane daha, ne, bir tane daha büyük benzin bidonunu ekleyelim. Bir tane de koltuk koyalım. Tamam. Şu anda kamyon gibi duruyor. Tamam. Vallahi kontrol edemiyoruz. Kontrol edemiyoruz. O zaman yeniden canlandır diyelim. Ne yapabilirim?
Seni alalım. Tamam mı? Seni böyle koyalım. Bir daha sen alalım. Seni bir daha böyle koyalım. Tamam. Bana buradan seni alalım. Seni böyle koyalım. Sonra düşünelim. Başka nasıl bir şey koyabilirim? Bence başka bir şey koyamam. O zaman hemen su diyelim. Ve başlayalım. Kaçta gidiyoruz? seksen üç. Evet, yine aynı. Yine kontrol edemiyordum. Evet. Lan. Nereye gidiyorsun? Tamam. otuz dört paramız oldu. Birazcık daha blok alalım. Benzin alamıyoruz. Tüm paramla blok aldım. Kamyona benziyor gibi. Dur hatta şöyle yapalım. Evet, gidelim. yirmi dört paramız var. Bununla buradan blok alamıyoruz. O zaman sen alalım. Hayır ya. Evet. Tamam. Tırımızın önü oldu. Lan nereye gidiyorsun? Niye döndü demiyoruz hala anlamadım. Hmm. Motoru böyle koyalım. Benzin bidonlarını böyle koyalım. Tamam. Büyük benzin bidonlarını da böyle koyalım. Bence artık arabayı döndürebiliriz. Dönüyor, tamam.
Şu anlık güzel. doksan iki benzinimiz var. Dön. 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 Yok abi, bozuk bu oyun. Bozuk oyun. Kötü oyun. Yeniden canlandır diyelim. yüz otuz dört paramız oldu. Bunun için ne yapmam lazım? Hiçbir fikrim yok. Motor alayım. Ne alayım? Güzelleştirmek için şundan alalım. Şöyle alalım. Seni de böyle koyalım. Seni de böyle koyalım. Ağırlık merkezi falan mı yapmam lazım? Anlamadım hala. Yok, dönemiyorum hala. Garip. Ne yapmalıyım? Yani tekerleği mi şey yapayım? Tekerlek mi alacağım? Anlamadım. Başlangıç tekerleği daha büyük tekerlekler yere daha iyi yapışıyor. Hı hı. Ama daha, daha fazla gaz var. Hmm. Çim biçme makinesi daha oha. O zaman tekerlek alalım. Evet. Gidelim arabamızla. Uy, tıra bak. Dönemiyoruz. Aa, çok güzel. Tamam. Tamam. Şu an tekerlek alalım. Alalım mı yoksa yüz yetmiş beş? Tamam, yüz yetmiş beş yapalım. Dönemiyorum yani, ne güzel. Hep bunu böyle mi yapacağız gerçekten? Aa, çok güzel. Helal. Orayı çarp sek. Sek bakalım. Hoppa. Hadi bakayım. Sen değil, sen sekmeyeceksin. Neyse, güzel ilerliyorduk. yüz on bir para. Kötü değil, fena değil. Evet. Sen alalım. Bir de nasıl yerleştirelim söyleyeyim mi? Bir de böyle yerleştirelim. Hadi bakayım. Hayatımda en dengesiz araba neyse. Ne yapalım söyleyeyim mi? Bunu da böyle yerleştirelim. Çok dengesiz bir araba oldu. Dön artık. Aa, dönüyor. Vallahi billahi dönüyor. Hayır! Ben bir seferlik dönme hakkı var sanırım. Evet. Ay Allah'ım. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.